Allah ayetinde şöyle buyurdu. Her kim iyilik yaparak kendini Allah'a teslim ederse şüphesiz en sağlam kulpa tutunmuştur. İşlerin sonu ancak Allah'a varır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kim Allah'a kavuşmayı arzu ederse Allah da o kimseye kavuşmayı arzu eder. Kim de Allah'a kavuşmaktan hoşlanmazsa Allah da o kimseye kavuşmaktan hoşlanmaz. Allah samimiyetle kendisine iman eden kullarından razı olur. İmanında samimi olmak, gönülden ibadet etmeyi ve güzel ahlaka uygun yaşamayı beraberinde getirir. Mümin, Allah'a olan muhabbetini, saygısını ve bağlılığını ibadetleri kadar temiz ve nezih davranışlarıyla da gösterir. Allah, mümin kullarının dua ve yakarışlarına icabet eder. Rızasına erişmek için çalışanları yalnız ve yardımsız bırakmaz. Kul ne zaman, Allah'ın yardımı ne zaman gelecek diye niyazda bulunsa, Rabbimiz de bilesiniz ki Allah'ın yardımı yakındır müjdesiyle onu karşılar. Nitekim bir kutsi hadiste sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hakk'ın şöyle buyurduğunu bize nakleder. Ben kulumun benim hakkındaki zannı neyse öyleyim. Beni andığında onunla beraberim. O beni kendi başına anarsa ben de onu kendi başıma anarım. O beni bir topluluk içinde anarsa ben de onu o topluluktan daha hayırlı bir topluluk içinde anarım. O bana bir karış yaklaşırsa ben ona bir arşın yaklaşırım. O bana bir arşın yaklaşırsa ben ona bir kulaç yaklaşırım. O bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak giderim. İnsanoğlu kimi zaman nankör ve bencil, kimi zaman da aceleci ve gafil davranabilir. Biz kuluz. Bazen Rabbimizin bizi her an gördüğünü, duyduğunu ve bizden salih ameller beklediğini unutabiliriz. Günaha düşüyor. Bilerek ya da unutarak hata ediyoruz. Yolumuzu kara bulutlar kapladığında, ayağımız kaydığında, gözümüze perde indiğinde pişman olacağımız işler yapıyoruz. Ancak ne olursa olsun yegane sığınağımız merhametlilerin en merhametlisi olan Yüce Allah'tır. Allah.
O affedicidir. Affetmeyi sever. Merhamet ve mağfiret kapısını son nefesimizi verinceye kadar açık tutar. Ayetinde şöyle buyurur. Ey kendilerinin aleyhine günahta haddi aşan kullarım! Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Şüphesiz ki Allah bütün günahları affeder. Doğrusu O çok bağışlayıcı, çok merhametlidir. Allah'ı unutan ve bu yüzden de Allah'ın da onlara kendilerini unutturduğu kimselerden olmayın. Allah kendisine yaklaşan kullarını sarar, uzak kalanlara sabreder. Ta ki son nefese kadar. Ki Allah'ım o son nefeste, kelime-i şehadette adını anmayı, Resulullah'ı anmayı bize nasip eyle.
Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Allah. La ilahe illallah. Allah, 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 Allah. La ilahe illallah.